Merhaba arkadaşlar, Tamam Abi kanalına hoş geldiniz. Evet abi, bugün bizi niye getirdin patron?
Evet.
Bugünkü sürpriziniz ne?
Veriyoruz.
Verelim. Neymiş? Bu ne abi lan? Ne yapacağız şimdi biz bunu?
Önce bir kameraya göster.
Vallahi yemin şahit ediyorum, hayatımda ilk defa.
Şöyle kameraya göstererek
Hah.
aşağı aşağı.
Hayatımda ilk defa görüyorum.
Sola git. Bir sabit kal. Tamam. Öbür elini de aç. Böyle yap. Heh. Bana bak. Kameraya bak yani. Yap böyle, ağzını aç. Tamam. Kapak fotoğrafını al.
Kapak fotoğrafı aldın değil mi? Bu neymiş abi la? Ben hayatımda ilk defa yapıyorum. Bu ne ya? Çok merakla açıyorum.
Ne olduğunu biliyor musun sen onun?
Vallahi bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Ciddiyim. Ana sakız. Vallahi sakız.
Bilmiyor musun oğlum? Bu eskilerden böyle insanlar toplardı, birbirine verirdi. Fotoğraf.
Ya ama benim bildiklerim şöyleydi. Ama ben bunun dövmelerini atmayayım da arkadaşlar bunun videosunu çekin. Aha bu şiirmiş ya.
Bir insan kaç tane sakız çiğneyebilir? Onu deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, burada 100 adetmiş.
100 mü yazıyorsun?
100 ya diyor.
Sen kaç tane çiğneyebilirsin?
Vallahi bilmem, ağzım tıka basa doğru.
2 oldu.
Arkadaşlar çilek ve muz tadı gerçekten çok güzel.
Şiirleri yırtma. Şiirleri insanlar biriktiriyor.
Sakızın şiirleri de çok güzelmiş de. Sakız ve şiir ikisi bir araya birleşince çok güzel bir şey çıkıyormuş ortaya. Ne yazıyormuş lan burada? Soğuk şeyleri sıcak kalplere paylaşmaktır diyor. Geçmişi görmeye karar vermektir. Altında İngilizce yazıyordu. İngilizcem olsa size İngilizce de okurdum da.
Kaç oldu sakız?
<clears throat> Dördüncü bir şey diyeyim mi? Bunun en son 20 tanesini kala çiğnesem, şimdi ben bunları yutsam nasıl olur arkadaşlar?
Hayır, hayır. Yutma falan yok. Hepsini ağzına alacağım. Bir insan kaç tane sakız çiğneyebilir? En fazla. 6 mı oldu?
Patron beğenmedi arkadaşlar. Hepsini çiğneyeceksin diyor. Yutmak yok diyor.
7 mi?
8. Sağa vurdum bir 7-8 daha alır da. Sol daha boş.
Kaç oldu?
Ben sanmam. Ne oldu abi?
Bir göster bakayım. Çok tükürük göstermeden. Elini alma. Ağzında göster. Şişirebilir misin? Şişir bakayım bir.
Arkadaşlar yazık, bir abone olun, bir yorum yapın, videomuzu beğenin. Vallahi avuttan şuralar acıdı. Başlıkta ama hepsini birden açın.
Zorluk olmasın. Sen şu dişlere bak.
Biz ne zorluklar gördük abi. Şu dişlere baksana, döver biçer gibi.
<laughs> Sakın yutayım deme, midene yapışır.
<laughs> Vallahi yuttum abi lan. Ben boşuna çiğneyip de hepsini bir atmayacaksın demiyorsun. <laughs> Çiğne çiğneye küçülüyor.
Biraz önce kocaman
Yutmuş, şurasında kocaman bir şey vardı. Şimdi o yok, bak gitmiş. <laughs> Kendi yapıyor.
Vallahi kendim yapmadım.
Oğlum niye yutuyor?
Ya yalan söyleme.
Abi yutmadım la.
Yemin et.
Vallahi yutmadım ya.
Tamam hadi.
Bu çiğne çiğne küçülüyor bak, bir tane atın.
Tutarsan midene zarar verir.
Evet doğru. Şuraya bir tane gitti. Yanlışlıkla yırtıldı. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Ağzımdakilerle beraber arkadaşlar.
Dur.
Bir insan ne kadar sakız çiğneyebilir arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Onları bir yana.
Evet deniyoruz. Şu an ağzımda ve masada gördüğünüz gibi açılmış 19 tane var.
Bir tane daha aç, 20 olsun.
Hadi 6 tane açayım abi.
Yok yok, bir tane aç.
6 açalım, 6.
Çiğneyemezsin bir tane.
6 açalım, 6.
Allah Allah. Hepsini aynı anda nasıl çiğneyeceğim?
Teker teker açacağım. Hızlı hızlı açacağım. Maksat o. Oppan kam style. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. Bir tane de buraya atmıştım arkadaşlar, yırtıldı diye. Ve 25 tane. Ay oğlum, bunlar da çiğnersem şimdi 25 tane mi olacak? Ay kız.
At lan hepsini birden. Elini almak yok. Bir ağzındakini çiğne de ondan sonra atarsın.
Çenem yoruldu ya.
Bir göster bakalım bize.
Yok ya, elimle göster.
Millet merak edecek.
Onu şişirebilir misin?
Biraz yumuşatın. Çenem yoruldu ya. Evet arkadaşlar, sizin için, sizleri eğlendirmek için bak nasıl videolar çekiyoruz. Emeğimizin karşılığı bu mu?
Ver 30 yap da bitirelim. 3 oldu. 58 yapacağım. Ah yapar. Bir tane mi kaldı? Sil lan salyalarını. Bitti mi? Minimizce 30 tane oldu. Videoda sayacağız biz bunu tekrardan. Tadı nasıl Batuhan? Tavsiye ediyor musun arkadaşlarımıza?
Sakız çiğnemek sağlıklıdır arkadaşlar.
Nasıl? Nereye gitti lan o sakız? Elinde mi? <laughs>
<laughs>
İçine aldın sandım.
Ha, kafan akşama abone olmayı unutmayın.
Bir gösterelim mi?
Beğenip.
Mideleri kaldırırsa ben bakmıyorum, sen göster. Aşağıya aşağıya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> sakızımızın sonu hali. Abi bunu böyle atarsak bak milletin midesi kalkar. Bunu atmayalım. Bak. Abi kalkar.
Ben bakmıyorum, onu geri ağzına al.
<laughs>
Abone olun. Beğenin. Yorum yapın. Bizi takip edin. Instagram, TikTok. Twitter'ımız yoktu. Yok. Like atın, yorum atın ve takipte kalın.